Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olarak bilinen altı yüz elli altı kilometre kare yüz ölçümüne sahip Beyşehir Gölü, Çarşamba Çayı üzerinden Konya Ovası'nın sulanmasına katkı sağladığı gibi dört yüz altmış altı balıkçının da geçim kapısı oluyor. Konya'da yirmi iki Ocak'ta başlayan ve aralıklarla devam eden kar yağışıyla hava sıcaklığının eksi yirmi altı dereceye düşmesi nedeniyle gölün büyük bir bölümü buz tuttu. Kayık ve teknelerin açıldığı gölün üzerinde yürünmeye başlandı. Buz kütlesinin kırk santimetre olduğu değerlendirilirken bazı kişiler göl üzerinde yürüyüp fotoğraflar çekti. Masa ve sandalye getirenler de buz tutan gölde oturup çay içti.